بسم الله الرحمن الرحيم.
Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah pratik modern usul Arapça derslerine başlıyoruz. Arapçada bilindiği üzere iki çeşit usul var. Birisi medrese usulü, yüzyıllardır alimler tarafından kullanılan öğretme usulü. Bu usul ağır ve ezbere dayalı olduğundan sonradan bu modern usul ortaya çıkıyor. Tabi ikisi de Fasih Arapça, yani Kur'an Arapçası. Araplar kendi aralarında Fasih Arapçayı konuşmuyor. Ammice yani halk dilini kullanıyor. Yine konuşma noktasında bir sıfır önde oluyorsun ama anlaşamıyorsun. Bu dersler Kur'an'ı ve hadis metinlerini anlamaya yönelik. Peki modern usul ne? O medrese usulündeki konuları biraz daha pratik hale getirmiş, biraz daha kolaylaştırmış bir usul. Modern demesinin sebebi oradan geliyor. Hani eski usul değil, artık yeni usul. İnsanlar bu medrese usulünden uzaklaştığı için tekrar yani fazla talep olmadığından dolayı bu modern usul çıkıyor. Ama ikisi de tabii Fasih Arapça, yani Kur'an'ı anlamaya yönelik. Tabii asıl usul medrese usulü. Hani imkanı olanlar, kendine güvenenler o medrese usulünden devam etmesi lazım. Yani ona başlayabilmesi lazım. Ağır konular, hani ezbere dayalı, üstünde çok durmanız gerekiyor. Gerçi bunda da üstünde çok durmanız gerekiyor ama medrese usulü biraz daha ağır ama gerçekten Arapçanın inceliklerini anlatan gerçek öğrenme usulü o. Tabii bu usulde de kesinlikle bütün, bütün kurallar mevcut. İnşallah pratik modern Arapça derslerimiz başlıyor. Bu dersler Kur'an okuyabilen, yani alfabeyi öğrenmiş herkes için uygun. Kur'an okuyamayan, elifbayı öğrenmemiş kişiler bu derslerden faydalanamaz. Kur'an'ı okumayı öğrenmesi lazım. Daha önce de medrese usulünü öğrenen kişiler için de faydalı olabilecek dersler. Hem tekrar açısından hem de öğrendiklerini pratik etmek açısından önemli. Mesela ben hem modern usul hem de medrese usulü derslerini aldım. Gerçekten ikisi de faydalı. Tabii ki sadece bizim derslerimiz yetmez. Olay sizde bitiyor. Sürekli ders çalışmanız lazım. Başka derslere, kaynaklara bakmanız lazım. Okuma ve dinleme yapmanız lazım. Tekrar yapmanız lazım. Ödev yapmanız lazım. Örnekleri çoğalt-, çoğaltmanız lazım. Her öğrendiğiniz Arapça metinde pratik yapmanız lazım. Sadece bu bizim derslerimiz yetmez. Hani buna vakit ayırmanız lazım. Buradaki hedefimiz Kur'an ve hadis metni okuyabilme ve anlayabilme. Peki bu niye önemli? Bizim derslerimiz bu ilim yolundaki kişilere yardımcı olmak ve insanları bu yola teşvik etmek amaçlı. Eğer Müslümansak dinimizin dilini öğrenmemiz lazım. Rabbimizi tanıyabilmemiz için Kur'an'ı anlayabilmemiz lazım. Özellikle de bu bilgi kirliliğinin içinde çok önemli.
Çoğu alim der ki Allah'a iman ilimden geçer. Çünkü bilmediğiniz bir şeye iman edemezsiniz. O sebepten çok önemli Arapça dersleri. Şimdi ilk dersimize geçelim inşallah. Arapçada kelime üçe ayrılır. İsim, fiil, harf. Bu noktada Türkçe'ye de uyumlu zaten, benziyor. İsim bildiğimiz mesela özel isim. İçinde barındırdığım özel isim. Muhammed, Ahmet, Ayşe, Fatma, Ankara, İstanbul, Türkiye. Bunlar özel isim. Mesela bir de eşya isimleri var. Mesela el kitabu. Bu kitap demek. Başındaki elif lam takısının bir anlamı var. Sondaki harekenin bir anlamı var. Bunlar hep teker teker işleyeceğiz inşallah. Kitap, defter, koltuk, masa, sandalye. Bu tür şeyler de isim. Mesela bir de zamirler. Huve bir zamirdir. Huve o demek. Üçüncü şahıs. İşaret zamirleri mesela bu. Onlar da isimlerden sayılıyor. Bu zamirler de isimlerden sayılır. Bunların çeşitlerini göreceğiz inşallah. Fiil, nasara, yardım etti demek. En meşhur fiil. Mazi fiil bu. Mazi fiil ne demek? Geçmiş zaman. Nasara'nın muzari fiili yensuru. Muzari fiil ne demek? Gelecek zaman veyahut da şimdiki zaman. Unsur, yardım et. Yensuru yardım ediyor demek. Unsur yardım et. Bu da emir fiili. Bir de bunun mastarı var, nasran. İşte bunlar hepsinin birbirinin türevleri. Şeyde de Türkçe'de olduğu gibi geldi, gelecek, gel. Aynı Arapçada da bu şekilde. Bunların çekim tabloları var, kuralları var. Hepsini işleyeceğiz inşallah. Bir de harf var. Bu harfler tek başına bir anlam ifade etmiyor. Cümle içinde anlam kazanıyor. Mesela fi, d, da sesi veriyor. En başka bir özelliği var. Ve mesela bu bildiğimiz ve. Bunlar hepsi fiil ve isimle kullanılınca bir anlam ifade ediyor. İnşallah isim başlığıyla devam edeceğiz. İsmin özelliklerini anlatacağız, fiili anlatacağız, harfi anlatacağız. Fazla uzatmadan inşallah yakın zamanda hemen cümle kurmaya başlayacağız. Cümle kurmaya başlayınca, cümle kurallarını görünce kafamızda oturacak inşallah. Hani hiç korkmayın, çekinmeyin. Olay sizde bitiyor. Çalıştığınız sürece, önem verdiğiniz sürece Rabbim de kolaylaştırıyor ve öğreniyorsunuz. İnşallah bu şekilde derslerimiz devam edecek. Dediğim gibi Kur'an okuyabilen herkes bu dersten faydalanabilir. Önceden medrese usulü ders işleyenler de faydalanabilir. İnşallah bizler için de faydalı olur. Derslerimiz bu şekilde devam edecek. Rabbim bu ilim yolumuzu inşallah kolaylaştırsın. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.